Ya dur.
Amca. Şimdi sen amcana ara.
Oo, mis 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 mis.
Sen annene yardım et bize. Kendi telefonu çekti. Amcan göreceksiniz. Hii, bu uşak bulaşık mı yıkayacak?
Şunu al.
At yere oraya at.
Şunu al. Diğeri bir şey var mı? Bunun diğeri var mı? Tamam bunda. Tamam bunu yapalım. Bak bak şimdi bak anne. Anne bak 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 su su. Sanki su yaptım.
Tamam yıka çabuk gidiyorsun.
Niye?
Tamam bitti hadi işim mi var ya?
Niye bitmedi ya? Ben annemle iş ya.
Tamam yıka, yaptın işte yıkadık hadi yıka. Ufla.
Al bunu ya. Oha. Oha lan bu ne? Bu ne?
Gel gel.
Kepçe.
Hadi çabuk çabuk. Biz ya meyve çiçeği. Meyve cüz.
Ya.
Ufla.
Şundan da ya. Aa. Oh. Aa. Aa. Ver o kepçeyi.
Böyle oflar.
Ben kepçeyi yapmadım. Suyu gitti. Sulu sulu. Sulu sulu yapacağım. Şimdi bunu yapayım.